Milli Eğitim Bakanlığı'nın ilköğretim ve ortaöğretim öğrencilerine yönelik düzenlediği bursluluk sınavı için geri sayım devam ediyor. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve on birinci sınıf öğrencilerinin katılacağı sınava başvurular, bir Mart tarihinde sona erdi. Sınava başvuruda bulunan adaylar, giriş belgesi hakkında aramalara başladı. Bursluluk sınavı giriş belgesi, sınav tarihinden en az yedi gün önce w w w nokta meb nokta gov nokta t r internet adresinden alınabilecek. Öğrencinin sınav giriş yeri, salonu, sıra numarası, alacağı sınav tedbir hizmeti gibi bilgilerin yer alacağı fotoğraflı sınav giriş belgesi, elektronik ortamda okul müdürlükleri tarafından alınacak, mühürlenerek onaylandıktan sonra öğrencinin sınava gireceği salon ve sırada hazır bulundurulacak. İlköğretim ve Ortaöğretim Kurumları Bursluluk Sınavı, yirmi bir Nisan iki bin yirmi dört tarihinde tüm sınav merkezlerinde eş zamanlı yapılacak. Sınav, Türkiye saatiyle on nokta sıfır sıfırda merkezi sistemle aynı anda başlatılıp tek oturum şeklinde düzenlenecek. Sınav sonuçları, on yedi Mayıs iki bin yirmi dört tarihinde, w w w nokta meb nokta gov nokta t r, internet adresinden ilan edilecek.